Adama böyle bir vurdu, adamı serdi yere. Merhabalar, adım İsa. Oto ekspertizciyim. 15 senedir bu işi yapıyorum. Mesleğimiz aslında çok güzel ama bakıyorsun piyasa ekspertiz oldu. Merdiven altı, kaçakçılar. Bizim yaptığımız 2 liralık işi adam 500 liraya yap. Tabi biz de bunu haliyle hazmedemiyoruz. Ben burada veriyorum 100 bin lira kira. Adam veriyor merdiven altında 1 lira 2 lira kira veriyor. Aynı işi yapıyor. Ama bakıyorsun şimdi adam 1 milyara 1,5 milyona araba satıyor. Geliyor sen de burada 2 milyarı 2,5 milyarı çok görüyor. Başımıza tabii ilginç olaylar geliyor. Abimin bir tanesi gelmiş Kırşehir'den. Pardon özür dilerim, Afyon'dan gelmiş. Bir araba alacak. Anlaşıyor araba satanla beraber. Araba satan vazgeçiyor. Ya diyor ki alacak olan kişi. Kardeşim diyor ben Afyon'dan geldim. Ben diyor eşimden dostumdan ondan bundan borç para aldım. Altın bozdurdum. Senin arabanı almaya geldim. Adam paraları desteğiyle böyle koymuş. Kardeşim diyor niye vazgeçiyorsun diyor. Senin arabanı almaya geldim diyor. Adam satmıyorum diyor. Adama böyle bir vurdu, adamı serdi yere. Ağzı burnu kan adamın. Vallahi de billahi bak. Arabada sorun çıkmadı. Sadece satıcı vazgeçiyor. Ya kardeşim madem satmayacaksın sen bu adamı Afyon'dan niye getiriyorsun? Bunun gibi olaylar. Mesela bir tane hacı abim geldi. Lineası var. Hacı abim kısa boylu, 1.50 boylarında bir hacı abim, zayıf. Çok da düzgün bir adam. Belli yani hacı. Adam arabayı soktu kompütese. Hacı abi niye satacaksın arabayı? Dedi ki oğlum dedi biraz dedi arabayı model yükselteceğim. İyi hacı abi tamam. Alıcıyla beraber geldiler. Arabayı soktuk kompütese. Arabanın önü başka çıktı, arkası başka çıktı. Ya adam hüngür hüngür ağlıyor. Ya ne istediniz bu hacıdan, ne istediniz? Bu garipten ne istediniz yani? Bu parayı nasıl yiyeceksiniz bu parayı? İşte bunun gibi olaylar böyle yani.